Geldi biri soldan, soldan geldi.
Geldim Kardo. Geldim, dışarıdan oynadım. Bir tık bir tık geriye kaç kanka.
Sıkıntı yok, iyiyim kanka. Kapıyı açtı, bana geliyor. İki kişiler kanka.
Tamam, bir tık daha geriye oyna, ben geliyorum.
Şöyleler, okey.
Biri kırık.
Üst kat oynayacak, dikkat. Down bir üst katta.
Evet, çok güzel.
Yardır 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 yardır.
Tamam. Çok iyi beyler.
Bunda bir şey yok.
Hadi Lodi.
Kirana gibiyiz amına.
Döndüm Lodi'ye.
<clears throat> Ulan. Bak.
Beyler, karakolun solundaki kabinde salacağım sizi. Ben direkt fabrikayla iletişime geçeceğim. Karakolu bitirip bana destek atarsanız çok mutlu olurum. Bu kadar mutlu edecek bir şey anlatamam.
Down karakol bir. Bunlar Lodili modeli, dikkat.
Tamam kanka, çatıda var. Dikkatli ol. E S C incoming. Bir canı var.
Fucking
Köpek oğlu köpek, yatma yatma. Hala yatıyor burada ama.
Öldürdünüz mü onu?
Hı hı.
Silahlarıma inebilir miyim?
Gel gel.
İn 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 in.
Bunlar beni alıyor. İyi var mı?
Verin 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 verin.
Var kanka, yaptım.
Oo, bir de ghost var.
Ghost çok güzel gördüm. Armoru kırık. Onun armoru kırık.
İki down var kanka.
Çok güzel, ellerinize sağlık. Beni başkası alıyor. Bire düştü.
Bunlar alıyor kanka.
Adam, adamı gördüm storage'de.
Neyse.
Sert basıyordu bu lavuk kanka. Üçüncüleri nerede? Sert değil mi? Tamam kanka.
Storage'de, storage'de. Üçüncüsü. Bak buradan gelecek maviden.
Evimiz var beyler.
Öldüreceğim.
Tamam kanka.
Kanka ben öldürmek istiyorum onu ya.
Gel buyur Kardo.
Nice abi, çalamadım.
Nice abi, çalamadım.
Snake mi bunlar?
Ah be, o shot gitseydi var ya.
Çok iyi olurdu var ya Furkan. Armor'u yok kanka.
Ben de bunlardan bir
Clear kanka bura. İlerliyor sende o belki.
Ben de ben de.
Nice abi. Arkamız araba aldı kanka. Furkan basalım, basalım o lava kanka.
Arkamız tek.
Gerek var mı ya? Yürüdü gitti lavuk.
Vallahi peki. Market, market yapalım o zaman Burak.
Evet evet şuna gidiyorum kanka.
Aynen.
O da oraya mı sürdü acaba? Ha, oraya sürmüş, oraya sürmüş.
Arkadaşlarını alıyor. Al lan arkadaşlarını. Güzel.
Aldı aldı. Birini aldı.
Beni de al, al lan yoksa para vereceğim ben sana. Aa sen benim üzerime sürüyorsun ama hiç hoş değil ki. Oğlum eleman. Yok.
White kanka.
Adamlar indi. Bu da parayı da buraya bırakmış lavuk, gördün mü?
Ellerinize sağlık.
Göremedim. Peki kanka. Burada var. Furki çok açıksın kanka, dikkat et.
Cluster'a düşmeyin de.
Oh, Diamant.
Cluster yedi. Bana da vuruyor cluster.
Kanka ufaktan bir tık sattım, haberiniz olsun.
Sıkıntı yok kanka, ayıp ediyorsun. Göster o kafanı bana bebeğim. Oy oy.
C'est quoi ces armes, sérieux?
yüz elli pingle arabada vurdum lavuğu ya son anda.
Diğeri karşıdan down aldım ama kalkmış.
Nerede kanka tam olarak?
Karşımda.
Karşıda mı?
Ben self atıyorum abi, görüyorsun.
Tamam sıkıntı yok, bakacağım.
Tam mark tarafında.
Gördüm gördüm onu kankam, gördüm. Tamam, ben onu oynuyorum kanka bir tık. Sen bas selfie'ni. Vibe kankam.
Çok hasar kasıyorum. Paso hasar kasıyorum şu an. Canım sıkılıyor buna. Yaptım U A V.
Sağımız var bir tane.
Ghost mu onlar?
Çarpıyor kanka.
Ben atıyorum, araç var. Gelmemiz lazım.
Aynen yok kanka. Bizde, bizde şu an takım var.
Bir daha var içeride.
Gelemiyoruz. iki down. Oyun oraya Furki.
Köpek gibi oynuyorlar oyunu ya. Gene, gene mi class?
Acil help.
Hayda
Kanka help help biraz zor şu an.
Kanka ba- vallahi sana inan gelemedik kanka ya.
Sıkıntı yok kanka. Da bura aşırı kalabalık kanka. Buraya gelirseniz
Hmm.
Geliyoruz geliyoruz.
çılgın şeyler olur.
Şu an geliyoruz.
Bak bir, bir takım daha geldi buraya.
Haydi inşallah. Yoldayız kanka.
Ulan body'mi niye stunladın salak? Vallahi vuracağım ha.
Piç ya.
Down o.
Arkadaşını kaldırdı, çok iyi. Snipe'lıyor kanka bizi.
O da down.
Çok iyi. Bas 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 kanka sen bas.
Kanka aşağıdaki evde başka takım var.
Araba geliyor kanka bize. Dikkatli ol.
Evet diğer takım işte atladı. Ellerinize sağlık, bravo. Beni alabilirseniz çok müteşekkir
Ben U A V alıyorum.
Hemen hemen hemen.
Sen aldın Berkay'a.
Aldım aldım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Aa, bunlar bu iğrenç bir adam ya.
Hmm, maalesef kanka.
Kanka bura çok daha canlı, keşke buraya gelmiş olsaydınız.
Lan üstümüz.
Aşağı silah var.
Nice abi. Dönelim hemen, dönelim hemen Berke.
Hadi. Down o down.
Abisi nereden attı?
Şuradan.
Arkam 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 kanka. Ben tut ben tutuyorum kendimi, sıkıntı yok kuzen. Eyvallah.
Tamam şu an çok ihtiyacım var.
Kanka markette yok önümüzde. <clears throat> Berke.
Lale'ye ne oldu? Altta koşuyor bu.
Sen de ya. Ben Berke'ye koşuyorum kanka bir tık.
Yok gerek yok gerek yok, ben iyiyim kanka.
Koş koş koş.
Yine de koşuyorum.
Çok iyiyim hatta.
Kanka tependeler mi?
Tam, tam bendeler kanka.
Dışarıda kanka bak şurada.
Bizim de şu tepemiz var. Dikkat edin ona.
Şu evde iki kişi var.
Ya.
Ellerine sağlık. Kamyon gelmişti buraya, o ne oldu?
Yürüdü yürüdü kamyon. İleride bak hala gözüküyor mu? Orada.
Orada yok mu?
Of of of. Tepede durmuş birileri. Bize bana sıktılar.
Şurada bir var. Ağaçta tam.
Tepede, tepe dediğin kanka.
Kamyonun olduğu yer şu an tam.
Tamam tamam.
Armor iki yedi kamyon.
Aşağıda kanka şurada. Armorum çok az, vurma sikik.
Görürsen vuracağım onu.
Kanka bize yakın da var galiba Berk.
Aa kanka üçler bunlar ya. Hepsi bakıyor. Eline daha max yaptım.
Bunlar
Eline
Ne može Bob, ne
öldü.
sağlık Burcu. Helal olsun kanka.
Helal kanka.
Abi ne biçim bir açıdan koşuyoruz bilsem var ya. Okey. Böyle demeyeydin iyiydi.
Bir tık ama çok değil. Tek başına bir ordusun, bunu da unutma.
Onu o o biraz sıkıntı. Abi nasıl donuyor oyunum ya? Şurada bir down'um var da.
Ee, içeri çıktı.
Görebiliyor musun kimseyi kankalar?
Hı hı.
Sende bu oyun ya. Aldın bu oyunu.
Tam altında gördüm. Arkadaşı çıkıyor aşağıdan.
Çok.
Ay.
Ne yapayım oğlum ben size karşı?
Enti enti.
Yani.
Doldur kendini.
Onu biri vurdu zaten.
Aşağıdakiler seni vurmasın. Yat direkt yat.
Ah be, bir
Aa.
Ama ölmesi lazım abi onun.
mermisi daha la.
O hite. Bak beni o vurmamış. Beni başka biri vurmuş.
Nice nice nice. Enti çok güzel.